Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Köpekler yüzmeyi içgüdüsel olarak doğuştan mı bilirler yoksa eğitimle ve tecrübeyle mi öğrenirler şeklinde. Şöyle ki köpekler genel olarak aslında yüzmeyi severler, suyu severler. Tabii bazı ırklar aşırı düşkündür. Ee, mesela bir Newfoundland ırkı sudaki kurtarma köpeği olarak literatürde geçer. Ayaklar perdelidir, palet gibidir. Ee, nasıl ki Saint Bernardlar dağlarda böyle konyak fıçısıyla e, karda insanlara yardım ediyorlarsa Newfoundlandlar da o üstün yüzme yetenekleri sayesinde suya düşen insanları kurtaran ırklar olarak bilinirler. İşte Labradorlar ve Golden Retriever'lar çok usta yüzücüdürler. Zaten bu yüzden su avında e, kullanılmışlardır yıllarca. E, bunlar en usta yüzücüler ama baktığınızda zaten köpeklerin çoğunluğu e, yüzmekten hoşlanırlar ve bunu sonrasında öğrenmezler, içgüdüsel olarak bilirler. Tabii ki bir eğitimle biz köpeğe yüzme öğretemiyoruz. Hatta şöyle bir e, şey söyleyeyim sizlere. Köpeğinizi mesela böyle bir leğen veya işte bir havuzun üstüne böyle yaklaştırıp da e, sanki suyun içindeymiş hissi e, köpeğinizde oluşursa böyle ayaklarını, patilerini çırpmaya başlar, e, bir palet gibi kullanarak sanki böyle yüzüyormuşçasına hareketleri daha suyu görünce yapmaya başlar. Dolayısıyla bu da onların bu konuda, yüzme konusunda içgüdüsel olarak bilgili olduklarını gösterir. Ha şöyle de bir gerçek var. Tabii ki e, sürekli suyun içinde olan, sürekli suyla muhatap olan ve yüzme şansı bulan köpekler daha usta yüzücü oluyorlar. Yani tecrübeyle de e, bu yüzme özelliklerine, yüzücülüklerine katkıda bulunuyorlar. Bakıyorsunuz ki sürekli e, yüzdürdüğünüz, sürekli suya dalan köpekler, e, hatta normalde köpekler bilirsiniz kafalarını e, suyun yukarısında tutarlar, pek böyle daldırmazlar. Ama çok suyla muhatap olan köpeklerde böyle dalışlar, işte oyuncağını atarsınız suyun altına girer, dalar, onu alır çıkartır falan. Yani bu yüzücülüğünü tecrübeyle de e, daha da geliştirirler. Ama e, sorunun başına gelirsek köpeklerde yüzme konusu içgüdüseldir, sonradan öğretilme şeklinde değildir.